1987 kışı. Takvimler 3 Mart'ı 4 Mart'a bağlayan gece yarısını gösterdiğinde Balkanlar üzerinden geçmişte örneğine çok az rastlanır bir soğuk hava kütlesi giriş yapmaktaydı. Ege Denizi üzerinde soğuk havaya tepki olarak oluşan alçak basınç merkezi ise kara üzerine çıkmak üzereydi. Saatler gece yarısını geçtiğinde önce Arnavutköy Karaburun açıklarında bir fırtına patladı. Şehir çoktan uykuya dalmış, sabahına işe ve okula gidecek milyonlarca insan olacaklardan habersizdi. Karaburun açıklarında patlayan fırtına hızla şehre doğru yayılarak çok şiddetli yağışlara neden olmaktaydı. Bu fotoğraf 10 Mart 1987 günü Sibirya'da çekilmedi. Evet, İstanbul Karaburun'da bir gemi üzerinde çekildi. Denizcilerin şaşkınlığını görüyorsunuz. Tüm her yer buzla kaplanmış. Müthiş bir görüntü. Sabaha karşı saat 4'te Bakırköy, Eminönü gibi güney semtlere kar ulaşmıştı. Sabaha karşı saat 4 gibi kar Bakırköy, Eminönü gibi güney semtlere ulaşmıştı. Ben o dönem 5 yaşında bir çocuktum ve o gece hava durumunun çok garip bir şekilde iki kere yayınlandığının farkında olarak uyumuştum. Hava durumunda Balkanlar üzerinden gelen basınç değişikliği nedeniyle İstanbul yoğun kar yağışlı olacak diye son dakika hava durumu bilgisi verilmişti. Fırtınanın sesine uyanan rahmetli babam o anı şöyle anlatıyor. Gece yarısı saat 4 civarıydı. Su içerken sokak lambasının ev camına vuran ışığının ve perde arkasından görüntüsünde yukarıdan aşağıya doğru inen çok büyük gölgeler olduğunu fark ettim. Hızla perdeyi açtım. Gördüğüm manzara karşısında şaşırmıştım. Çünkü cevizden daha iri bir şekilde kar tanelerinin arasında hiç boşluk yokmuş gibi yoğun bir yağış vardı. Beni uyandırmaya kıyamayan babam kar fırtınasını birkaç saat daha izleyip uyumuş ve sabah 7 sularında üst kat komşumuzun balkona astığı kilimin camımıza vurarken çıkardığı sesle yataktan zıplamıştım. Hatırladığım en net anılarımdan biridir 87 kışı. Hızla cama doğru koşarken perdenin arkasından dahi belli olan ve her sabahtan farklı olarak dışarıdan müthiş bir beyaz ışık geldiğini hatırlıyorum. Perdeyi açtığımda ise manzara şu şekildeydi. 10 metre ilerimizde bulunan rahmetli Ayşe teyzenin gecekondusu kar yağışının yoğunluğu yüzünden görünmüyordu. Dışarıda müthiş bir fırtına vardı ve kar yağışı tam olarak yukarıdan milyonlarca ton deterjan döküyorlar gibi yağmaktaydı. Evet, çocukluğumda böyle sanıyordum. Kar taneleri çok inceydi fakat öyle yoğundu ki kar sisi oluşmuştu. Çığlık çığlığa odaya koşup anne ve babamı uyandırdım. Babamın haberi vardı fakat annem Mart ayında yağan kardan hayır gelmez diye söylenerek benimle ön odaya geldi ve gördüğü manzara karşısında dondu kaldı.
Kar yağışı 4 Mart günü hız kesmeden devam etti. Ara ara bulgurcuk tipisi, ara ara kuşbaşı şeklinde lapa lapa yağıyordu ama hiç durmadı. 5 Mart günü de aynı şekilde çok yoğun olarak devam etti. 6 Mart sabahına kadar kar çok yoğun yağdı. 6 Mart sabahı kar yağışı hafiflediğinde yerde yer yer 1 metreyi aşkın kar örtüsü vardı. Evet, bu fotoğrafta da görüyorsunuz. Cemal Seviç abimizin albümünden bir fotoğraf. O günlere dair insanların yüzündeki mutluluk zaten fotoğraflardan okunuyor. Kar o kadar çok yağdı ki şu anda havaalanının bulunduğu, yeni havaalanının bulunduğu ormanlık bölgeden İstanbul'un içlerine kurtlar dahi inmişti. Dönemin gazetelerinden birinde çıkan haber. Ok Meydanı, Etiler, Levent, Gültepe'de kurtların yeniden gelecekleri göz önünde bulundurularak çelik yelekli polisler devriyeye çıktı. 87 kışında kar günlerce devam etti. 14 Mart gününe kadar yoğun bir şekilde kar ara ara devam etmişti. Ve şehre günlerce yiyecek ulaştırılamadı. Evet, kamyonları da görüyorsunuz. Ekmek almakta dahi zorlanmıştık. Hatta 3 gün 3 gece elektrikler dahi gitti. Umarım bu sene kar bereketiyle, bolluğuyla gelir. 87 gibi bir kış yaşamak hepimize nasip olur. Ve tüm mikroplar da gelen karla birlikte süpürülüp giderler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen yorum atmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bol karlı bir kış dileklerimle görüşmek üzere.